Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Göktuğ Tan. Kocaeli Üniversitesi Elektrik Mühendisliği dördüncü sınıf öğrencisiyim. Bugün sizlere CodeSYS ve FactoryIO uygulamasını kullanarak birbirlerine haberleştirerek hazırladığım projeyi anlatmak istiyorum. İlk videomda zaten yani A B B A C beş yüz P L C kullanarak hazırladığım videoda kendi hazırladığım örneği sizlere anlatmıştım. Onda da bildiğim üzere, bildiğiniz üzere dört tane motorum vardı ve sirkülasyon halinde çalışmasını sağlamıştım. Presleme, transfer, kutulama ve bantlama vardı. Bu FactoryIO uygulamasındaki imkanları kullanarak hazırladığımda ise bunları biraz daha değiştirerek fakat aynı mantıkta, e, bağdaştırmaya çalıştım. Bunu yaparken dört tane motor kullandım. Bu dört motorları ikisi rengine göre, ikisi ise boyutuna göre ürünleri ayıracak. Buradan ürünlerimiz rastgele gelecek arkadaşlar. Yürüyen bantta ilerleyen ürünler mavi rengi olan bu bölmeye, yeşil renkte olanlar bu bölmeye düşecek. Bu kriterlere uymayanlar ise bantta yürümeye devam edecek. Yürüdükten sonra büyük olan, yani renk değil de kutular gelecek. Kutulardan büyük olan buraya, küçük olan buraya ve en sonunda ise ufak bir bölme var. dört motora da uymayan özelliktekiler de buraya düşecek. Zaten bunu çalıştırdığımda da göreceksiniz. Etrafını güvenlikten dolayı motorların yanına yaklaşmamak için tellerle çevirdim. Ee, yürüyen bant kullandığımı söyledim. Burada iki sensörlerim var. Burada da iki tane sensörüm var. Ee, burada enerjili almam için bir tane panom var. Şöyle göstereyim. Bir tane start, bir tane stop, bir tane de acil stop butonum bulunuyor. İstiyorsanız şöyle tepeden bir deneyelim, çalışıp çalışmadığını beraber görelim. Ee, ürünlerimiz geliyor. Burada gri bir tane kalebodurumuz var. Evet, şu an bakın yeşil geçti. Sebebi ise buradan mavi itti. Yeşil buraya itti. Kutularımız gelmeye devam ediyor. Bu büyük kutumuz. Buradaki sensör aktif olacak ve onu da kendi bölmesine itecek. Gördüğünüz gibi bu dört motora da uymayan kalebodurlarımız en sondaki bölmesine ilerlemeye devam ediyor. Ve kendi alanına düşüyor. Böyle sirkülasyon halinde çalışacak. Bunu istediğiniz gibi tabii geliştirebilirsiniz. Ben de geliştirebilirim ve geliştireceğimi de inanıyorum. Ee, şöyle bir zaten bir alanım var. Umarım, e, mezun olana kadar geliştirerek daha iyi kendimi yerlere götürebilirim. Şimdi isterseniz CodeSYS uygulamasından çizdiğim kısmı size anlatayım. Ee, burada burası CodeSYS üzerinde bir stop bir startla başladım ve yürüyen bantlarımı sıraladım. Yürüyen bantlarım start'a basıldığında aktif hale gelecek. Burada sensör mavi. İlk sensörümüz mavi olduğu için sensör mavi motor biri aktif edecek. Burada bir tane motor ileri yazıyor. Bunun amacını da size şöyle uygulamalar olarak göstereyim. Onun amacı tamamen şu. Şimdi çalışmaya başladık. Gelmesini bekleyelim en yakında. Kutular geliyor fakat şöyle bir bekleyelim. Evet, geldi. Şimdi eğer o olmasaydı, şu an preslendi değil mi? Motorumuz çalıştı. Bölmesine mavi ürünümüzü itti. Eğer o motor ileri olmasaydı, o motor ileri de bu motorun içinde bir sensör olarak farz edin. Bu pres bu halde kalacaktı. Yani hiç geri çekmeyecekti onu. Ben onu geri çekmesini sağlamak için onu kullanıyorum. Aynı şeyi diğer motor yeşil, e, sen motoru ikiyim yani yeşildeki içinde kullandım. Büyükte de küçükte de kullandım. Şimdi farklılık olarak kimisinde N, kimisinde R görüyorsunuz. Bunları size açıklayayım. Bu R ile S ise tamamen şu. Yine şunlara gidebiliriz. Çalıştıralım şöyle. Durdurmuştum. Bakın eğer N yazmasaydı ne olacaktı biliyor musunuz? Burada sensörümüz burada ya. Bu sensöre geldiği andan itibaren bu presimiz aktif olacaktı. Ve kutu gelmeden çalışacaktı. Kutu büyük ihtimalle içine düşmeyecekti. Olacak tamamen bu. Bakın burada nasıl zamanlaması tam halindeyken çalışıyor. Onda olsaydı eğer sensöre gelmeden açılıp kapanacaktı. Ee, projem şimdilik bu kadar arkadaşlar. Başka anlatma, anlatmayı unuttuğum bir şey var mı? Onu düşünüyorum. Yok sanırım. Ee, izlediğiniz için teşekkür ederim. İnşallah bu senenin devamında çalışmalarım devam eder ve bu fabrikayı kendim istediğim gibi geliştirip düzenlerim. Katlar çıkarım, bunlara daha yeni şeyler eklerim. Lambalarla görsellik katarım. Mesela buralara lambalar ekleyebilirim. Geçtiğinde lambalar yanar vesaire vesaire. Bunlar tamamen hayal gücünüze kalmış. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ee, umarım güzel bir şekilde çalışmalarım devam eder ve en iyi şekilde kendimi geliştirerek mezun olurum. Teşekkür ediyorum.